Biz geçen program burada e, sizin bir D A S çantanız vardı. Onu e, gösterdik izleyicilerimize.
Hmm. Evet.
E, biz şöyle bir şey geldi ya, biz bu e, yani D A S çantasını almak istiyoruz. Sorulardan bir tanesi o. Almak istiyoruz, nasıl temin edebiliriz? Onu size bırakayım. Bu satılan bir şey değil.
Ee, Evet, bu satılan bir şey değil. Bizim zaman zaman acentelerimize, sigortalılarımıza hediye ettiğimiz, hele de son zamanlarda bizim Instagram sayfamız, böyle oradan sigortalarımıza günlük gelişmeleri çok paylaşmak istiyoruz. O yüzden de bir hareketlendirmek istedik. D A S K nokta T R adresimiz var. Oradan bir kampanya başlattık. Her hafta on tane çanta hediye ediyoruz oradaki seyircilerimiz.
Ne yapıyorsunuz? Soru soruyorsunuz.
Basit sorular soruyoruz orada. E, hatta iyi de oluyor, bilgilendirici sorular oluyor.
Geçen gün ben gördüğüm sorulardan bir tanesi. Gerçekten basit soru.
E, basit sorular, herkes cevap versin. Ya da zaten basit, e, D A S K'ın kendisi kolay aslında. O hap sorularla e, seyircilerimiz de e, kafalarda kalsın istiyoruz. Karmaşık bir şey olmasın. Çocuklar da çünkü takip ediyorlar, bakıyorlar. Oralarda da şeyler olsun. Oradan hediye ediyoruz. Hatta yılbaşında otuz tane hediye ettik. Şimdi her hafta hediye etmeye devam ediyoruz.
Öyle mi?
E, soru da basit, şey de basit. Bizi takip etmesi yeterli oluyor.
Her cevap verene gönderiyor musunuz yoksa içinden o mümkün değil tabii.
Yok, her cevap verene gönderemiyoruz o kadar ama şey çok ilgi gördü.
Evet.
Zaman içinde artırmayı planlıyoruz bu anlamda.
Çok güzel.
Sigortalarımız günlük haber almak açısından da bizi orada takip etseler iyi olur.